Merhaba, ben Mustafa. otuz plus yaşındayım. Maalesef. Yaşlandık. Sil. Birikim yapmış olabilirim. Ama yaptığım işte de mutlu olmayacağımı düşünüyorum. Çünkü hani yap. Mola!
Tamam.
Yersen var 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 var.
Aa. <laughs>
<laughs>
Hayırlısıyla yalnız. <laughs>
Hayırlısıyla, hayırlısıyla derdi derdi.
Ee, Allah.
Bir şey geldi. Bak harbi çektim lan.
Çektim tabii. Ya.
Ben göç etmedim abi.
Ne yaptın?
Taşındım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaan Unver. Kanalıma hoş geldiniz. iki bin on sekizde başladığımız YouTube serüvenimize iki bin yirmi dört yılında devam ediyoruz. Mustafa ile bir video çekmiştik dil okulları ile alakalı. Şu an iki bin yirmi dört yılındayız ve Kanada'dayız. Arkada seyircilerimiz var. Şu anda onlar da bizi izliyorlar, dinliyorlar. Bir yandan da oyun oynuyorlar.
Ya.
Burada yaşayan Türklerle birlikte nasıl geldiklerini, ne yollardan geçtiklerini, ne zorluklardan geçtiklerini, ilk geldikleri zaman zorlandılar mı, şu an hangi seviyedeler, yıllar geçiyor. Bunlarla ilgili böyle kısa sorularım olacak ve bu soruları da karşılıklı konuşarak sohbet eşliğinde devam ettireceğiz. İlk videomuz olduğu için birazcık yanlışlıklar olabilir. Affınıza sığınarak bu videoyu çekiyoruz şu anda. Buraya gelmeyi düşünen genç veya orta yaş veya yaşlı hiç fark etmez. Bu kitleye kendini tanıt istiyorum ilk önce. Ben tanıyorum. Sen kameraya bir sana zahmet tanıtırsan onlar da bilsinler.
Merhaba, ben Mustafa. Antalya'dan buraya geldim. Makine mühendisiyim. Türkiye'de de makine mühendisi olarak çalışıyordum. Yaklaşık iki üç yıl civarında Türkiye'de makine mühendisliği deneyimim olduktan sonra buraya geldik. Burada önce dilokulu, sonra college eğitimi aldım. College'da da burada postgrad denen, tam olarak master sayılmasa da master'la özel sertifika arasında diyebileceğimiz bir programda yaklaşık bir sene eğitim aldım. Sonra bu eğitimden sonra tabii ki iş arama serüvenimiz oldu. İş arama serüveni maalesef tam Covid'in en hızlı olduğu zamana denk geldi ve orada biraz zorlansam da sonunda ilk işime girdim. Yaklaşık üç senedir de, hatta üç sene oldu diyebiliriz, aynı firmamda çalışıyorum. Okuduğum bölümle doğrudan ilgisi yok. Makine mühendisliği yapıyorum ama burada okuduğum, college'da aldığım eğitimle doğrudan bir alakası yok. Şu an daha çok ilaç ve gıda sanayinde danışmanlık yapıyorum.
Bu daha çok aslında buraya gelen kişilerin kaderi gibi bir şey. Yani Türkiye'de bitirmiş olduğu bölümün haricinde farklı bir alanda hayatını devam ettiriyor diyebilir miyiz?
Tabii.
Bu çünkü çoğu kişide olan bir şey.
Ya diyebilirsin.
Ben de buna dahilim. Okuduğum bölümle uzaktan yakından alakası olmayan bir iş yapıyorum şu anda.
Evet.
Ve mutlu muyum dersen mutluyum açıkçası.
Okuduğum bölümü aslında yapıyorum. Ben orada şanslılardan bir tanesiyim.
Evet. Evet.
Biraz da takıntılıydım. Hani ben ve eşim ikimiz de biz kendi mesleğimizi yapacağız. Başka alanları da alanıp budaklanmayacağız diye biraz inat ettik.
Evet.
Tabii bu inadın sonucunda zarar gördük mü bazı konularda maddi açıdan gördük mesela. Başka alanlarda olsaydım belki şu an daha çok para kazanmış veya daha çok birikim yapmış olabilirdim. Yaptığım, çalıştığım alanda bir tutkum var. Vaat edilen kadar e, bir işim ne var lan?
Bak çok güzel gaza gelmiştim, gidiyordum değil mi Aslan kardeş?
Ya aslan sevme ne ya Allah'ım ya Rabbim ya. Videonun içinde sanki Godfather ya, bir yandan aslanı seviyor, bir yandan hayatını anlatıyor ya.
Oğlum ne güzel hoşuma gitti. Benim dikkat...
Allah Allah.
Tamam kardeş ya, seni sevmiyorum.
<laughs>
Elim ayağımı nereye koyacağımı bilmiyorum ben.
Allah.
Mola.
Tamam.
Geç.
Türkiye'de hangi üniversitede okumuştun?
Karabük Üniversitesi'nde okumuştum.
Karabük Üniversitesi'nde makine mühendisliğini bitirdin.
Aynen.
Kaç yılında mezun olmuştun?
on yedi.
Mezun olduktan sonra seni hani Kanada'ya iten şey ne oldu? Neden Kanada? Mesela neden Amerika değil? Neden İngiltere değil?
Ya aslında pek çok kişinin Kanada'ya gelme sebebiyle aynı. Buraya Avrupa'yı çok düşünmüştük. Ama orada bir dil bariyeri çıkıyor karşına ve yeniden, çünkü ne olursa olsun İngilizce ne kadar iyi veya kötü olursa olsun bizim çocukluktan beri ikinci dil olarak gördüğümüz yabancı dil İngilizce.
Evet, görmeye çalıştığımız.
Görmeye çalıştığımız her ne kadar çok verimsiz olduğunu düşündüğüm bir sistem olsa da.
Evet.
Ee, ve de bunun üzerine bir daha sıfırdan bir şey inşa etmek bizim için ürkütücüydü. Şimdi eşim mimar, onun gitmek istediği ülkelerle benim gitmek istediğimiz ülkeler tamamen farklıydı.
Evet.
Anladın mı? Atıyorum ben Almanya istiyordum ama o Almanya'nın mimarisini veya mimari potansiyelini çok görmüyordu. O atıyorum İngiltere'ye gitmek istiyordum mesela ama birincisi bunları denk getiremedik. İkincisi gidebileceğimiz ortak olan ülkelerde de maddi zorluklar çok fazla.
Eşleş.
İşte İngiltere'deki döviz kurlarının sebebiyle pound'un Kanada dolarına göre çok daha fazla olması, Amerika'daki üniversite fiyatlarının çok çok daha yüksek rakamlar olması sebebiyle Amerika'yı da İngiltere'de e, İngilizce olan kaç tane ülke kalıyor ki zaten? Yani Yeni Zelanda, Avustralya, Kanada, yani kraliyet ülkeleri. E bunlar içinde de bence en gelişmiş olan veya işte kariyer anlamda kendinizi en geliştirebileceğiniz ülkelerden bir tanesi Kanada. Çünkü Amerika'nın kapı komşusu. Nüfusu diğerlerine göre daha fazla vesaire vesaire. O yüzden biz de Kanada'yı tercih ettik.
Türkiye'deki çoğu arkadaşımız yurt dışını gerçekten hayal gibi görüyor. Aslında bu son zamanlarda hayalden çıkmış durumda. Çünkü ekonomik şartlardan kaynaklı olsun. En basitinden uçak bileti olsun. Tamam, uçak bileti almış başını gitmiş şekilde olsun ama Türkiye'deki genç arkadaşlarımız için özellikle yurt dışına çıkmak bir hayal gibi bir şey.
Evet, bayağı pahalı.
Çoğu zaman da insanlara bunu yapabilirsin, başarabilirsin dendiği zaman e abi maddiyat önümüzü tıkıyor diyor mesela. Şimdi sorum sana şu. Çok mu zenginsin sen buraya gelebildin?
Benim babam memur. Annem de memur. Annem öğretmen. Babam üniversitede yönetici.
Daha önce yurt dışına çıkmış mıydın Kanada'dan önce?
Yok, ben çıkmamıştım. Kübra bayağı böyle bir her yeri gezmişti.
Aynen. Senin için Türkiye'deyken burayı düşünmek ütopik bir şey miydi?
Ütopik değildi de çok fazla bilinmezlik ve çok fazla belirsizlik vardı. Özellikle ilk defa yurt dışına çıkıyor olmam o bilinmezliğe ve belirsizliğe sebep olmuştu yani. Kafamda çok fazla soru işareti vardı. Belki meslekten dolayı, belki kişisel yani karakterimden dolayı bilmiyorum ama bir şeye yeni başladığım zaman ben biraz tedirgin oluyorum. Çünkü kafamda hep işte worst case senaryo diyoruz yani böyle kötü olabilecek senaryoları değerlendiriyorum ve onlara önlem almaya çalışıyorum ama çok fazla bilinmez olduğu zaman bu sefer o biraz beni endişeye sürüklemişti yani.
Hı hı. Ve buradan da şunu söyleyeceğim aslında, yani senin zengin misin diye sorma sebebim, nasıl geldiğini falan sorma sebebim. Yani çok uzak değil buralar. E, tabii ki de vize alma olayı gerçekten şu anda sıkıntı.
Değil, değil, değil. Ya da ilk gelecek parayı hazırlaması, işte ne bileyim vizeni alması, ailenle vedalaşması, arkadaşlarınla vedalaşması veya kafanda o geride bırakmayı oluşturman evet zor.
Evet. Evet. Zor.
Ama imkansız değil.
Değil.
Yani yapılıyor. Mustafa da memur çocuğu, ben de memur çocuğuyum bu arada. Hani sizin öyle milyonlara ihtiyacınız yok çıkıp da gelebilmeniz için. Hele bir de bekarsanız zaten, aile değilseniz, böyle evli değilseniz bekar olarak gelmek evliye göre daha kolay açıkçası.
Evet. Çok, evet.
Çok daha kolay.
Kaygın da az.
Çok daha az. Yapıyorsun abi hani.
Çünkü sen mesela bekar olduğunda şey düşünebiliyorsun. Ya tamam hani ben bir odayı işte pek çok insanla paylaşabilirim. Ya yere bir halı sersinler yatarım, idare ederim bir şekilde düşünüyorsun ama işte kız arkadaşınla, nişanlınla, sevgilinle, karınla, eşinle artık ne dersen de hani sana bir bağlılığın olduğu bir kişiyle gelince bu riskleri alamıyorsun.
Evet. Evet.
Kafanda hep bir soru oluyor. Hani ya zarar görürse ya bir şey olursa vesaire vesaire. O yüzden yani onun da getirdiği bir yük var tabii.
Kesinlikle.
Hani onu şey söyleyemem.
Kesinlikle. Aslında şöyle, bu video bir yandan böyle hani biraz buraya göç eden insanların nasıl geldiğini anlatmak için çekiyoruz zaten. Onu başta belirtmiştim. Ama şey gibi de değil böyle yani. Hadi tasınızı tarağınızı toplayın, çıkın gelin buraya. Öyle bir şey de değil. Çünkü şu zamanda mesela özellikle Kanada'nın şartlarından, ekonomik şartlarından olsun, şartlar burada da kötü. İyi değil öyle. Ve bu zor şartlarda ben mesela benim arkadaş çevremden veya ailemden olsun hiç fark etmez. Buralara birisi gelmek istediği zaman açıkça şunu söylüyorum. Kendini idare edecek altı ay, yedi ay, bir yıl belki de bir birikimle buraya gel.
Şimdi araya gireceğim. Yani her şeyden önemlisi Türkiye'de yaşadığı yaşam kriterlerinizi belli bir süre çok daha aşağı indirmek zorunda kalabilirsiniz. Eğer çok iyi bir maddi gücünüz yoksa. Atıyorum ilkimize geldiğinizde pek çok iş yaptık. İşte ne bileyim lokantada mı çalışmadık, Uber mi yapmadık? Yaptık. Hepimiz yaptık.
Çok iş, evet.
Ha, Türkiye'de ben bunları yapacağımı düşünüyor muydum? Çocukluktan beri çalışıyorum bu arada yani. Ama buraya gelip bu kadar uzun süre bunu yapacağımı da beklemiyordum ki buna hazırlıklı olduğum halde.
Evet.
Yani burası şey değil. Alice'in Harikalar Diyarı değil. Burası da bir ülke.
Kesinlikle.
Burada da rekabet var. Onlara hazırlıklı olacaksınız. Kafanızda da ben burnumdan kıl aldırma mantığı olmasın yani. İlla ki şey yapılacak. Ama onları da eğer kabul ediyorsanız ve göze alıyorsanız e, kesinlikle başarılı olacağınıza ben inanıyorum.
Peki Alice Harikalar Diyarı değil dedin. Bu lafın üzerine diğer sorumu yönelteyim. Kanada'ya geldiğin için pişman mısın?
Değilim. Kanada'ya geldiğim için pişman değilim. Tabii ara ara şeyi sorguluyorum. İşte Kanada yerine atıyorum Hollanda'ya gitsem nasıl olurdu? Ya da işte Kanada değil de Almanya olsa nasıl olurdu? Ya da Amerika olsa nasıl olurdu? Ama yani vardır bir hayır. Buraya geldim. Çok da üzerine düşünüp değiştirebileceğim bir şey değil.
altı yıl içerisinde, altı yıllık buradaki deneyiminde Kanada sana mesela ekonomik olarak istediğini verdi mi?
Ekonomik olarak istediğimi verdi diyemesem de ekonomik olarak şu an rahatım çok şükür.
Hı hı.
Ama ya tabii ki şey değilim ya böyle hadi bugün de Porsche bineyim, hadi bugün de gideyim işte şunu alayım kendime değil. Tabii ki göz ediyorum. Tabii ki harcamalarıma dikkat ediyorum. Ama dolabıma girecek yiyeceğim içeceğim şeyde çok aşırı açıkçası kasmıyorum.
iki bin on sekiz yılına geri gitmiş olsan Türkiye'de mi kalmak isterdin yoksa tekrardan buraya gelmek ister miydin?
Evet. Gelirdim muhtemelen. Ama şöyle şu an burada bildiklerimi bilecek, bilecek miyim yani?
Gelir miydin?
Şu anki mentalitemle mi soruyorsun bana bunu?
Tabii ki yani.
Gelirdim. Gelirdim.
Pişman olmazdın yani.
Yok. Bunun çünkü sebebi şu. Özellikle yani son tatillerimde bunu Türkiye'ye gittiğimde anladım. Abi Türkiye'de zaten insanlar gergin. Ben mantalite olarak da gerginler. Bir de şeyi fark ettim. Abi Türkiye'de herkes, ben bunu bu yani bu insanlardan bir tanesi tabii ki bendim de aynı zamanda. Çok uzun zaman yurt dışında vakit geçirince çok daha bireyselleşiyorsunuz ve buradaki insanlar da çok daha bireysel aslına bakarsanız. Şimdi Türkiye'ye belli bir zaman sonra dönünce şunu anlıyorsunuz. Herkes her şeyi soruyor. Herkes her şeye karışıyor ve herkes her şeye yorum yapıyor.
Evet. Bir noktadan sonra sıkıyor. Çünkü burada sen alışmışsın yalnız başına karar vermeye ve her yerden bir ses gelmesi, şunu yap, şöyle yap, bunu böyle yap, boğuyor seni.
Sıkıyor. Evet. E, tabii.
Çok fazla ses de çıkartmıyorsan zaten kaçmak istiyorsun direkt.
Bir de evet. Bir de şöyle bir şey var. Yani sadece bu olması değil. Bir yerden sonra baktım aslında insanlar bunu iyi niyetle bile yapmış olsa bile ya bu senin üzerine yük yüklüyor.
Tabii canım.
Mesela atıyorum bir örnek.
Baskı gibi yani.
Üniversite sınavına girdin. Sınavdan çıkar çıkmaz yirmi tane telefon çalıyor. Oğlum nasıl geçti? Kızım nasıl geçti?
Aslında.
Kızım kaç bekliyorsun? Oğlum kaç bekliyorsun? yüz kişi konuşuyor. Yarısı iyi niyetle konuşuyor.
Evet.
Yarısı kıskançlığından konuşuyor ama bir yerden sonra sen aslında kendi hedeflerini düşünmekten ziyade ya insanların beklentilerini karşılayabilir miyim diye düşünmeye başlıyorsun Türkiye'de.
Doğru.
Sürekli bir üzerinde çünkü beklenti var, bir konuşma var vesaire vesaire.
Evet.
O da seni çok yoruyor. Onu fark ettim.
Yoruyor.
Ya ben son Türkiye'ye gittiğimde çünkü ilk birkaç gün şey oldu bizde.
Gerçekten yoruyor.
Hani biz bir de uzun süreçte o P R sürecinden, Covid'den dolayı uzun bir süre Türkiye'ye gidemedik. Abi ilk gittik. Arkadaşımızı mutlu edeceğiz, ailemizi mutlu edeceğiz.
<laughs> Daha da büyük sıkıntı.
Ha bu arada kötü. Tabii kötü, bu arada kötü bir şey değil. Herkes diyor ki özledik, görüşelim. Ben de özledim. Ben de görüşmek istiyorum.
Evet, görüşmek istiyorsun.
Ama bu sefer stres olmaya başladık ikimiz de. Vakit yok çünkü yetmiyor.
Evet. Hızlı bir şekilde şu soruyu soracağım. Benim tecrübe etmediğim bir şey. Ondan dolayı sana sormak istiyorum. Çünkü yaşam olarak bildiğim tek yer toronto. Yani Toronto'nun dışında bir yerde yaşadım mı dersen yaşamadım. Tatil amaçlı gittim fakat orada kalıp oranın tecrübesini yaşamadım. Sen bundan öncesinde Ottawa'da yaşadın ve Toronto'da yaşadın.
Evet.
Sonra Ottawa'da yaşadın, sonra tekrar Toronto'ya geldin.
Evet.
Tekrardan Toronto'yu seçmen, Toronto'yu sevdiğin için miydi? Ekonomik şartlardan kaynaklı mıydı? Neyden dolayı geldin? Ve bu birinci sorumda. İkincisi de hani kıyaslama yapacak olursan Ottawa nasıl bir yer? Ekonomik açıdan nasıl bir yer? Ev kiraları nasıl? Yaşam nasıl? Biraz orayı anlat çünkü herkes burayı biliyor ama Ottawa nasıl bir yer?
Abi şöyle. Şöyle ya bence güzel bir yer Ottawa ama hayattan beklentilerinle ilgili. Biz ilk başta Toronto'ya geldik. Bilmediğimiz için safe bet derler yani güvenli limanda kalalım. Herkesin bildiği yerde kalalım diye Toronto'yu seçtik. Çünkü ne olursa olsun büyük şehir, bir şekilde tutunursun mantığındaydık. Sonra işte dil okulundan sonra kalıcı eğitimine gideceğimizde istediğimiz bölümler Ottawa'da vardı. İyi kalıcı olarak değerlendirebileceğiniz üniversiteler içinde diyeyim ya da kalıcılar içinde. O yüzden Ottawa'ya gittim. Gittiğime pişman mıyım? Kesinlikle değilim. Öncelikle bunu söyleyeyim.
Çünkü orada güzel de bir çevre kurdun sen yani.
Tabii tabii güzelce bir
Ben ziyarete gittim Ottawa'ya Mustafa'yı.
Güzel de bir çevre kurduk. Sağ olsunlar hani pek çok kişiyle de hala sık sık görüşüyoruz. Çok yardımcı oldular. Ben de onlara elimden geldiğince yardımcı oldum oradaki arkadaşlarımıza. Ama dediğim gibi hayattan beklentinizle ilgili aslında bu.
Hı hı.
Ottawa küçük bir şehir. Her ne kadar buranın başkenti olsa da bir milyonluk bir şehir ve yaşlı nüfusunun buraya göre daha yüksek olduğu, genç nüfusunun genelde büyük şehirlerde olduğu bir ülke burası.
Ve benim bildiğim kadarıyla yani Kanada'ya geldiğin zamandan itibaren düzenli bir hayata geçtiğin ilk yer Ottawa diyebilir miyiz?
Tabii tabii.
Çünkü Ottawa'dan önce e, oda kiralıyordun.
Oda kiralıyorduk Ottawa'da ve kendi ilk evimizi tuttuk Kanada'daki.
Hani yaşam standartlarının birazcık daha Bir kademe arttığı bir yer senin için aslında, değil mi?
Tabii ki. Bizim her aslında taşınmamız bizim için bir yaşam kalitemizin bir tık arttığı bir yer oldu. Kanada hayatımızda. Hani her ev taşıdığımızda aslında biz hayatımızda bir level atlamış olduk. Ona rağmen Ottawa'nın olumsuz yönleri de var. Havasına girmeyeceğim. Hava olarak Toronto ile aşırı bir farkın olduğunu söyleyemem. İşte atıyorum burası eksi on derece, orası eksi on üç derece, on dört derece.
Evet.
Ama abi hayat çok daha yavaş, şehir de çok daha küçük. Ben sadece işte evimde vakit geçirmeyi seviyorum diyorsan Ottawa çok güzel bir şehir.
Hı hı.
Ya da doğayı çok seviyorsan Ottawa çok güzel bir şehir. Tabii ki yapacak şeyler var. Tabii ki işte oraya da etkinlikler geliyor, konserler, tiyatrolar vesaire vesaire tabii ki geliyor. Ama çeşitlilik mesela bir Toronto kadar değil.
Peki oradaki yaşam ekonomik açıdan nasıl? Ev kiraları, market fiyatları.
Daha ucuz. Ya bunun en güzel örneği Bunun en güzel örneği İstanbul Ankara abi.
Ha.
Yani şey olarak Ottawa Toronto kıyaslaması bence İstanbul Ankara demek çok fair. Yani çok adil bir yaklaşım. Çünkü baktığın zaman Toronto Kanada'nın İstanbul'u. Çünkü ekonominin başkenti, en çok nüfus burada.
Aynen. Amerika'ya yakın biraz daha.
Tabii Amerika'ya yakın olduğu için etnik çeşitlilik çok daha fazla.
Evet.
Ottawa aynı İstanbul'un Ankara'nın İstanbul'u olduğu gibi bir tık daha soğuk. Bence yaşamı etkileyecek kadar değil. Toronto'da işte büyük bir devasa gölümüz var, deniz kadar. Ottawa'da da sadece işte oradaki bir tane nehir var. Yani aynı İstanbul-Ankara kıyaslaması fair. Daha uygun evet ama dediğim gibi uçuk uçuk farklar yok. Lokantaya mı gitmek istiyorsun? Toronto'ya geldiğin zaman Meksika yemeği mi yiyeceksin? yüz tane var. Japon lokantası bin tane var Toronto'da. Ama Ottawa'ya gittiğin zaman abi iki tane seçeneğim var. Adam akıllı yiyebileceğim.
Evet, az.
Anladın mı?
Ve onlar da zaten güzel değilse seçeneği kalmıyor.
Aynen öyle.
Bu konuyu da kapattıysak o zaman diğer soruma geçiyorum. Bence şu ana kadar güzel gittiğimizi düşünüyorum. Çok uzatmış olabiliriz ama bence güzel konulara değindik. Bir sohbet oldu en azından.
Eğer beğenmezsem kendime telif atacağım videoya, haberiniz olsun.
Ben birilerinin zamanına ortak olabiliyorsak bu videolarla bu gerçekten bizi mutlu eder.
Tabii. Ya birinin aslında birinin kararını olumlu yönde etkileyebiliyorsak veya birinin hayatını yeter.
Kesinlikle.
Çünkü bununla ilgili çok küçük bir anım var. Biz buraya geldiğimizde sen de aynı şeyi yaşadın. Ehliyet alacağımızda gerçekten bilinmezdi işte. iki bin on sekizde ehliyet almaya çalışıyorum. Türkiye'deki deneyimi buraya aktarmam gerekiyor. Ve bilmiyoruz abi. İşte birisi diyor ki konsolosluğa gideceksin.
Evet.
Birisi diyor ki yok tercümana gideceksin. Birisi yani çok fazla bilinmezlik var.
Evet.
İnternette araştırıyorsun, her ne kadar ben kendimi nerd saysam da resmi sitede Türk kimliğine yönelik veya konsolosluğuna yönelik bir şey bulamıyorsun. Çok genel bir genel geçer bilgi var. Ama her seferinde şey diyor işte bu dokümanlar için kendi konsolosluğunuzdan bilgi alın veya işte kendi ülkenizin kurallarını takip edin diyor. E bulamıyorsun. A kişisine soruyorsun bir şeyler diyor. B kişisine soruyorsun başka bir şeyler diyor ve biz mesela iki hafta uğraştık resmen.
Evet.
E, randevu al, onu yap. E, aldığın randevu yanlış çıkıyor. Eksik olsun. E sonradan biz öğrendik. Bizden sonra gelen bir arkadaşım mesela ehliyet alacak oldu. Abi çocukla hemen gittik. Bir gün içinde bütün işlemler tamamdı yani.
Tabii.
Niye? E çünkü biliyorsun, görüyorsun.
Aynen.
E, tecrübelerini paylaşmak önemli yani.
Bu bu da çok bu hemşeri hemşeri gurbette olayını
Bir kişiye faydalı olabiliyorsak yeter. Gurbette iyi yapmasın abi. Gurbette yardımcı olsun herkese herkese.
abi yapmasın ya. Valla bu durumdan sen de muzdaripsin, ben de muzdaribim.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Burada çok şey yaşadık çünkü bu konuyla alakalı. Her ne kadar yüzüne gülseler de üstüne basıyorlar.
Tabii canım. Abi çok şükür şu an hayat standartımız ne kadar iyi olsa da hani gerçekten çok fazla zorluk çektik, çok sıkıntı yaşadık.
Gerçekten basıyorlar, üstüne basıyorlar burada ya. Valla basıyorlar.
Basıyorlar, evet.
O yüzden biz öyle olmak yerine o basamağa bizim uzattığımız elle çıksın o basamağa.
Evet.
Yani gerçekten bir sonraki adıma bizim uzattığımız bir elle çıksın. Ve bu
Kesinlikle öyle.
Ya bu şey de olabilir bu arada yani.
Önemli bir şey.
Sadece çok basit bir yorum yapıp insana böyle bazen bir ışık çakar ya. Hani o, o bile olabilir yani.
Aynen. Aynen.
Eğer öyle bir şey olsa çok da mutlu olurum.
Peki Mustafa, ilk videomuzda bana eşlik ettiğin için ve destek olduğun için gerçekten teşekkür ederim.
Rica ederim. Abi ne demek.
Bence güzel bir video oldu. Daha konuşulacak gerçekten çok konu var. Bunların hepsini bir evet, bunu bunu bir videoda anlatsak saatler sürer.
Ya ben zaten konuşuyorum. Sus, susmam yani.
Başımızdan geçen olaylar, her şeyi anlatsak saatler sürer. O yüzden ilk videonun sonuna geldik. İlerleyen günlerde yeni videolarla karşınıza çıkacağız. İlk videomuz güzel geçti bence.
Evet.
Ben sana gerçekten teşekkür ediyorum. Arkadaşlar size de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğin için abi.
Bunun için senden son bir söz alayım. Ondan sonra kapanış yapalım. Artık da alalım yeter. Saat kaç oldu? <laughs> Allah Allah.
Ya çok aklıma çok kötü bir şey geldi. <laughs> İzlediğiniz için teşekkür ederiz.
Allah. Hadi alacağız.
Ee, özel bir sorunuz varsa yazın.
Evet. Aynen.
Elimizden geldiğince cevaplarız. Küçük bir not. Kimden ne bilgi duyarsanız duyun. Resmi sitelerden veya doğru kişilerden bilgi almadan, netleştirmeden kesinlikle o bilgiye güvenip peşine düşüp iş yapmayın. Her şekilde doğrulayın.
Evet.
Çünkü bizim bu konuda en çok canımız yanan bu süreçte son beş altı yılda şey bu oldu.
Evet, teşekkür ediyoruz Mustafa son cümlen olduğu için. Son cümlen gibi değil. İlerleyen videolarda görüşeceğiz. Kendinize iyi bakın. Şimdilik bizden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay. Tamam.
Gözlerinden bir şarkı söyleyeyim mi? Ulan keşke bana birisi gelse.
Dur.